Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ee, bir mod tanıtacağım sizlere ve ben niye böyleyim? Ben niye böyleyim? Neyse, şimdi böyle olsun. Ee, bu modlu tabii ki de, modsuz diye bir şey yok. Şimdi ilk önce Mari yazıyorsunuz ve aileniz çıkıyor. Güzel. Tabii size bu çıkmaz, bunu basmayacağım. Böyle güzel bir kız çıkıyor. Sonra böyle heh, hatırladım. Wi-Fi yazıyoruz. Bunları size vermesi lazım. Önce love yapıp çocuk veriyor size. Bak çok yakışıklı bir olan adamsın. Ve ona bir evlenme teklifi ediyorsunuz. Benimle evlenir misin? Thank you. Bir daha kalp ve yeniden bir çocuk. Bu sefer kız doğurdu. Oy ne kadar tatlı. Neyse, böyle güzel bir e, bu kızın e, kuzun diyordum. E, bu halinde şey e, a, bu kızın da annesi, bu babası şu. Tabii onları kesmek istiyorum. Neyse. Böyle çok güzel bir mod aslında. Aslında dur. Wi-Fi. Wi-Fi. Dur lan, yanlış yaptım. Wi-Fi. Ya şu şeyi de sileceğim ya. Heh. Kız git lan. Heh. Al. Başka bir tane kız çıkar. Aferin. Al iki tane yüzük. Lan nereye gidiyorsun? Al bakayım. Şunu da. Al şunu da. Oh be, sonunda bayağı da bir çocuğumuz oldu değil mi? Ben zaten <laughs> tipe bak abi ya. Şimdi tipe bak. Neyse. Şunu alayım. Toprak ister misin toprak? Toprak. He? Al. Toprak. İstiyor mu? Al. Acaba şunu sana açsam bir şey olur mu? Bir şey oluyor mu? Almıyor mu? Neyse. Hmm. Böyle bir mod. Çok güzel bir mod. Selam nine, seni öldürmek istiyorum. Zız.
Şöyle hop düdü öldü. Za. Tamam. Şimdi e, kızla biz kaldık tek. Birinci kız. Gelsene oğlum. Gel. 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 Sen bana aşık değil misin? He? Döverim ha. Ama çok tatlı. Şimdi dövemem ki. <laughs> Neyse. Böyle bir mod tanıtımıydı arkadaşlar. Bu arada gece olduğu için pek şey yapamıyorum. Birinci kız çocuğu. Aa köylü. Bu ne ya? Heh. Böyle bayağı yani bir değil minicikler. Lan pardon, bana bak. Bana bak. Al. Şey. Babana bak. Yamuk niye bakıyor? Bana bak. Bana bak. Niye bana bakmıyor? Abi çok şirin değil mi ama? Baksana şu tipe. Şöyle açayım kameramı. Niye koşuyorsun? Dur. Onun arkasından gideceğim. Şöyle çıkayım. Seni tuzağa düşürebilir miyim sence? Hayır. Çıktı. Neyse. Şunları alalım. Ama böyle güzel bir mod tanıtımıydı arkadaşlar. Bu videonun da bir sonuna geldik. Abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hop hop hop. Çıkı çıkı. Neyse. Dediğim gibi abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Senin bir şey, diyeceğin bir şey var mı? Yok mu? Haydi görüşürüz arkadaşlar.